Adım Sinan Oktay Özen. Bugün Atina davasının duruşmasına gittik. Her zamanki gibi yine polisler bize bir takım zorluklar çıkartmaya çalıştılar. Bu zorluklarını protesto yaparak engellemeye çalıştık ve engelledik de hemen harekete geçtiler. Bizi salona <coughs> aldılar. Ama keyfilikleri duracak gibi gözükse de bir yumuşayan, bir sertleşen polis neden olduğu bilinmez. Tekrar mahkeme ara verdiğinde kendilerini dayatarak bizi salondan çıkartıp hücrelere atmaya kalktılar. Biz de buna tepki gösterdik. Neden diye. Bu kanuni değil dedik. Normal şeyler yapmıyorsunuz dedik. Yok dediler, gireceksiniz. Girmezseniz zorla sizi atarız dediler. Biz de hayır dedik, kabul etmiyoruz böylesi bir dayatmayı. Bunlar çünkü keyfi dayatmalardır. Sonuçta polisler bizi zorla hücrelere atmaya çalıştılar. Biz de buna karşı direndik. Bu direniş esnasında doğal olarak biz 11 tutsak arkadaş birbirimizi korumak durumundaydık. Birbirimizi korurken polisler bizlere yumruklarla, tekmelerle saldırdılar. Ben de göğsüme 3 yumruk darbesi aldım bir arkadaşımı korurken. Daha önce bypass ameliyatı olmuştum. Aldığım yumruk darbeleri tam ameliyat olduğum bölgelere geldiği için fenalaştım. Daha sonra da operasyon bu şekilde durdu. Ama mahkeme heyeti hala ortalarda yoktu. Herhangi bir yetkili ortalarda yoktu. Polisler benim ağırlaşmamın sonucunda durmuşlardı. Yoksa tam sürat devam edeceklerdi bizleri, hepimizi hücrelere atmaya. Sonra ambulans çağrıldı ama fakat ambulans bir saat boyunca gelmedi. Daha sonra mahkeme heyeti geldi. Mahkeme heyeti yaralı var mı, herhangi bir sorun var mı, ambulans geldi mi yerine bunları soracağına tuttu. Söylediği şeyler kimsenin şeysi yok.
Maske. Maske. Maske.
Maskesi yok <laughs> gerekçesiyle mahkemeyi erteliyorum dedi. Zaten bizim avukatlarımız da eğer zaten o ertelemeseydi bizim avukatlarımız protesto edecek, biz de protesto edecek mahkemeyi ve polisin bu tavrını da protesto ederek mahkemeyi terk edecektik.
Bu yapılanlar hukuksuz bir yaklaşım tarzıdır. Faşizan bir yaklaşım tarzıdır. Bize keyfiliklerini, yaptırımlarını dayatmaya çalışıyorlar. Biz bu dayatmalara asla ve asla boyun eğmeyeceğiz. Sonucu ve bedeli ne olursa olsun biz yine direnmeye devam edeceğiz. Bugün daha sonra ben hastaneye kaldırıldım. Hastanede kan tahlillerim yapıldı, kardiyolum çekildi, tomografilerim çekildi, iç organlarımın fotoğrafları çekildi. Sonuçta herhangi bir şey olmadığına, iyi olduğuma kanaat getirilerek taburcu oldum. Ama şunu söyleyebilirim, bir saat ben orada bekledim. Çok daha ağır bir sonuçla da karşılaşabilir veyahut bir başka arkadaşımla karşılaşabilirdi. Bu nedenle de devletin bu yaklaşım tarzını, mahkemenin bu yaklaşım tarzını, polisin bu yaklaşım tarzını protesto ediyorum.